Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sushi yiyeceğiz.
Hepinize merhaba canlar.
Az önce yağmur yağmur çekmiştiniz.
Atalay'ın
Şimdi annemle bizi çekiyoruz.
Yağmur tadına bakar da biz bakmadan olur mu hiç? O sebepten dolayı da Atalay'ı da aldım yanıma. Hadi dedim biz de bakalım. Atalay birazcık kokusundan ve e, görünümünden <laughs> rahatsız oldu. Klasik şeyleri seviyor. Değişik tatları fazla sevmiyor, değil mi? Evet. Hele bu mutfağı hiç sevmiyor.
Artık.
Ama e, şöyle bir şey var. Evde daha önceki videolarımda görürsünüz. Bir yerlere koyarız. E, daha önceki videomda ev yapımı sushi yapmıştık. O zaman yemiştin değil mi Atalay ev yapımında?
Hayır.
Evet. Onu yemişti.
Hayır.
Ama bu biraz daha farklı geliyor. Görüntüsü de farklı. Ama tabii daha usta ellerden çıktı değil mi Ata? Örgü ör anne.
Arkadaşlar.
Onlarla örgü ör.
<laughs>
Yağmur'un en çok beğendiği şu dışı çıtır olanlar oldu. Onun tadına bakalım mı?
Tamam. Ama sevmem.
İncesinden mi vereyim?
Tamam. Tamam da ama sevmezsem yemem ona göre.
Sevmezsen yemezsin. Tamam, anlaştık.
Niye bak?
Peçetemiz falan var burada zaten.
Şöyle.
Yap. Evet. Nasıl yapalım?
Hadi bismillah.
Şöyle küçük ucundan tutayım.
Ben sadece şunu sevmedim.
İçinde bir şey yok ki. Güzel.
Şunu sevmedim. Ben sadece şu içindekileri sevmedim ama.
Soslandıralım o zaman. Şöyle batıralım. Bak tadı değişecek şimdi.
Nasıl diyecek?
Bir bak. Al al al, balığı da geliyor. Tavuğu da geliyor.
Aa.
Evet be. Bence gayet güzel. Sos.
Sanki ağzıma çıtırlık attık.
Salatalık da var içinde. Salatalık var. Mayonez var. Evet. Balık var. Çok güzel. Pirinç var.
Ben de diyorum ne çıtırtı geldi ağzıma.
Şuradan peçetemizi alalım. Bunu da al. Ben de tadına bakayım.
Hmm.
Bu pirinci. Hmm. Tatlımsı mı biraz sanki? Şunun tadına bakmak istiyorum.
Ben istemiyorum.
Çok tatlı duruyor ama bu. Bunun da.
Ama ben istemiyorum.
Nasıl göstereceğiz bunu?
Göstermiyor tabii ki.
Evet, gösterdik. Çok dağılmış bu.
Allah çok güzel kokuyor sos.
Evet.
Bal gibi. Ne kokla anne?
Dur. Bunun bir tadına bakayım.
Ah.
Bakmak ister misin buna?
Tamamıyla batırsan ne olur ki?
Dağılır.
Tamamıyla bir kere batırsan.
Sos. Gerçekten güzel. Şunun bir üstündekiler çok tatlı değil mi? Parlıyor.
Bir alsana şundan.
Üstündekinden mi?
Hı hı. Ama alttan al. Üstündekinden al.
Bak.
Şimdiki limon çat şeylere.
Çıt ediyor. Çıt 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 ediyor.
Patlayan şeker. Yok ya.
Şunun tadına bakayım ben.
Ya ben şurayı çok sevdim. Hayır, hayır ben şöyle.
Böyle al. Tamam, böyle al.
Gerçekten sonra çok güzel. Ben en çok şurayı.
Dışına.
Ben daha yemeyeceğim.
Bunu
Yok.
pirinç içine batırayım mı?
Bandır. Ha, sevmedim.
Ben bakayım.
Ama arkadaşlar bir de bazen içinde çiğ balık var. Çiğ balık.
Hmm.
Keşke, keşke pişmiş balık olsaydı, ne güzel olurdu. Sonra anneme güzel geliyor, bana kötü geliyor.
Bunun içindeki pişmiş balık. Gerçekten bu çok güzel.
Ben hiç yemedim.
Minik ağaç yemek ister misin?
Hayır. Hayır ben ye yemiştim ben az önce anne.
Batıralım böyle. Böyle tadına bakalım ama. Değişir.
Üçten. Üçten. Üçten anne.
Aa işte.
Allah.
<laughs>
Allah. Ha, kötü.
Mm-mm.
Ee,
Bence çok sağlıklı.
yemedim ben.
Buharda pişirmişler onları.
<laughs>
Susamlısının tadına bakalım mı? Ne dersin arkadaşım?
Tamam arkadaşım.
Bakın ben susamını bir kere elim diye bak.
Mm-mm.
Ben hayır ben susamından istiyorum.
Batırayım mı sosa?
Hayır, batırıp susamdan istiyorum. Batırıp susam. Batırık susam istiyorum ben. Batırık susam. Gel bakalım buraya. Dümdüz. Gerçekten susamlının üstündeki susam çok güzel. Simit gibi.
Esas yerlerini sen yiyorsun.
Hiç olmayan yerlerini sen yiyorsun. Çok bir değişiklik yok zaten. Hmm.
Hmm. Evet.
Sevmedim ben. Ama üstündeki şey pirinç midir nedir artık adı, onu sevdim.
Neydir?
Şu, susamı sevmiştim orada. Şu büyüğün şurasından versene anne. <laughs> Kendi yiyecek de var.
<gasps> Ben yiyecektim bak.
Şuraya otur. Oh, çok güzel kokuyor.
Dur.
<laughs> Çok güzel kokuyor. İnsanın uykusunu getiriyor.
Tatlı bir koku değil mi?
Dümdüz.
Siz ısırırken de.
Çok güzel. Sen ye. Sen ye gerisini.
Ah, o dışını şöyle çıkarabilirim senin için. İster misin?
Aha, çok isterim hem de. İçine çıkart.
Batırayım mı sosa?
Ne? Bir dakika ben batıracağım. Biraz daha batır.
Yok. Dağılır. Yedikten sonra buraya o zaman yap, tamam mı? Hı, dur.
Daha ses kalmadı.
Nasıl?
Çok güzel ama ben daha yemeyeceğim.
Bir kısım daha.
Aa,
Alay.
Ay, çok güzel kokuyor. Yok ben yemeyeceğim. Ya şunu kaşıkla yiyesim geldi.
Oo.
Çok güzel kokuyor.
Yenmez öyle.
Ama çok güzel kokuyor. İçin uykusunu getiriyor.
Biz böyle döke saça yeriz.
Vallahi. Yapamıyor ki annesi. Ben daha iyi yapıyorum.
İşte. Evet sen daha iyi. Hmm.
Şöyle kapatırsın aşağı. Allah kırıldı altımdaki. Patlayan turuncu şekerlerden bu.
Hmm.
Ben sevmedim onu.
Bak bu ve diğeri.
Peçete.
Harika. Şimdi bir tanesinde wasabi ile bakmak istiyorum. Olur mu?
Ee, acı mı?
Evet.
<laughs> Video çekmeden diye video çekmeden demiyor. Videonun sonuna gelince diyor.
Neyi?
Wasabi sosu mu acı mı acı değil mi diye.
<laughs> Neyi? Ne sosu?
Wasabi sosu.
Wasabi sosu.
Wasabi.
Acı sen yiyecek miydin ki?
Evet ben yerdim acı olmasaydı.
Acı sos ama bu. Bakalım. Biliyorsun annen acıyı seviyor.
Evet.
Bakalım nasıl.
Sonra da yanıyor.
Yiyeyim mi?
Yeme.
Yiyorum.
Yeme.
Yiyorum.
Yeme. Yeme. Ben de acı olmayan biberleri seviyorum. Ama artık acı biber seviyorum ben. Acı biber.
Hmm.
He. Kötü değil mi? Yandım. Yanıyor. Su getireyim mi?
Mm-mm. Acı değil. O kadar acı değil. Bizim Türk biberleri, süs biberleri.
Anneme zarar gelmez.
Valla o süs biberlerin yanında bu hiçbir şey.
<laughs>
Sadece lezzet konusunda çok değişik bir tadı var. Herhalde bizim damak tadımıza uygun değil.
Anne en en acı biberden yersen yani bütün yediklerini kusarak çıkartabilirsin.
Çünkü ben ama sabahları mesela
Dünyanın en acı biberi varmış.
kahvaltıda e, süs biberi tüketen bir insanım. Ama o, o kadar şey gelmiyor. Tadı böyle değişik falan gelmiyor. Acılığı yok ama birazcık tadı değişik sadece.
Kapatalım mı?
Evet kapatalım artık şunları yemeyeceğiz zaten.
Kapatalım mı?
Bitti.
Videoma like olun, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Vay, sıra ona geldi. Evet, Atalay'dan duydunuz zaten. Benim bir şey dememe gerek yok.
altı yüz
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
ah
Bir sonraki videoda
altı yüz like gelirse üçüncü bölüm.
bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın.